Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baştan görmüş olduğunuz gibi çok efsane bir video geliyor arkadaşlar. A101 diyorum arkadaşlar çünkü her şeyi A101'den alıyorum. A101 çok yani ürün teknoloji olarak iyi ürünler satıyor. Bunu arkadaşlar bir sıradan bir telefoncudan aldım ama çok güzel bir hoparlör. Hoparlörümüz şöyle göstereyim. Basılı tuttuğumuz zaman açılıyor veya kapanıyor, on off. Ses kısıyor, ses açıyor. Bir kere bastığımız zaman değiştiriyor, basılı tuttuğumuz zaman kısıyor. Şöyle göstereyim. Burada USB girişimiz var, SD kart girişimiz var. Burada da şarj girişimiz var. Bu şarj girişini telefonumuzun ara kablosuyla da yapabiliyoruz. Mesela Android telefon varsa onu buraya sokup geri kalanını da, yok pardon yanlış dedim. Android cihazın arka tarafını buraya sokarak kendi uç tarafını da telefonunuza, mesela iPhone'unuza, iPhone telefonuna sokarak yapabiliyorsunuz. Bu cihaz arkadaşlar Bluetooth'lu. Ben USB gerek duymuyorum. Direkt Bluetooth'la bağlanıyorum. Ses çok kaliteli. Telif yememek için bir şarkı açacağım. Yani telif yesek bile sizin için değer arkadaşlar. Hemen bir Bluetooth bağlanma şeyine girelim telefonumuzdan. Ya da ben bunun ekran görüntüsünü açayım. Onu ekran görüntüsü olarak koyarım. Şöyle ekran görüntüsünü açayım. Bluetooth'a girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi BT, şöyle de buradan da göstereyim. BT yazdığı zaman çıkıyor. Bağlanması gerek. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Pardon arkadaşlar, cihazı açmadık. Cihazı açtığımızda şurada bir mavi ışık yanması gerek.
mode
Şöyle mavi ışığımız var. Şu an bağlanıyor. Tamam diyelim. Bir daha bağlan diyelim. Bağlanmadı, bir sorun oluştu arkadaşlar. Arkadaşlar ya şu an çektiğim telefonu koyarım ya büyük ihtimal bunu koyarım. Buradaki çektiğim ekran görüntüsünü koymam. Olmadı arkadaşlar. Ben 2-3 kere bir bağlanmayı bir daha deneyeyim. Bluetooth'u kapatıp açtığımızda bağlı değil. Şuna basarsak unut diyelim. Evet, unut. Bir daha bir deneyelim. Cihazımızı kapatıp açalım.
Power off.
Bluetooth mode.
Bağlanmadı arkadaşlar. Neden? Neden? Neden?
Connected.
Bağlandı arkadaşlar. Buradan YouTube'umuza girelim. YouTube'umuza. Kendi videomuzu açalım. Arkadaşlar, en son attığım bu video, bunu açalım. Merhaba arkadaşlar, bugün televizyonda baştan da görmüş olduğunuz gibi benim oyuncak olan boncuklu silahımı tanıtacağım. Bunun şu an içinde, şarjörün içinde var ve şarjörün içinde silah taktım. Arkadaşlar, kendi kanalımda atmış olduğum bir şarkı var. O şarkıyı açayım. Direkt biraz kısayım. Bak arkadaşlar, sonuna kadar kısıp açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, cihaz çok güzel.
Yani arkadaşlar güzel. Şarkıyı durdurdum. Arkadaşlar kesiklilik olabiliyor. Arkadaşlar dediğim gibi cihaz çok güzel. Cihazımız çok güzel. Cihazımızı 45 TL'ye siz de alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bomba videolar gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bir şey oldu. Arıza oldu. Ondan dolayı şarkıyı yeniden açtım. Gördüğünüz gibi. Sonra böyle arkadaşlar. Yani bayağı güzel arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.